Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serhat. Çok yoğun bir ilgi oldu. <laughs> Telefonlarım kilitlendi. O yüzden videonun devamını çekmek lüzum hissettim. Video çekeceğiz. Birazdan Karagöz Hacivat gösterisinin tamamını izleyeceksiniz. Dünkü bir önceki videoda daha doğrusu söylemeyi unuttum. Bir ışık kaynağı gerekiyor. Onun için de bir normal bir ampul yapabilirsiniz veya isteyenler mum gibi aydınlatma araçları kullanabilir ama biraz mum tehlikeli olabilir. Bakalım birazdan gösterimizi tamamını izleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Lütfen izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı tabii beğenirsiniz. Unutmayın. Görüşürüz bakalım.
Aman efendim aman, aman yar bana bir eğlence aman. Aman bana bir eğlence aman. İş bu perdenin aslı iki eldedir. Biri bendeniz. Kara gözüm nerededir? Kara gözüm nerededir?
Ay cehennemin dibindedir.
Yar bana bir eğlence aman.
Hacı Cavcav defol şuradan.
Yar bana bir eğlence aman.
Kulaklarını çekerim oraya gelince aman.
Yar bana bir eğlence.
Kafana gelecek düdüklü tencere.
Karagöz dayı.
Hı?
Karagöz dayı.
Ormandan mı geldi bizim ayı? <laughs>
Karagöz dayı.
Geldim geldim ıspanak suratlı.
Hoş geldin. Merhaba.
Aman hoş bulduk. Su da pişmiş. Bal kabağı.
Aman Karagöz'üm, akıllı ol akıllı.
Fazla konuşma sivri sakallı.
Öyle deme, çok ayıp. Çok ayıp.
Ne? Para mı kayıp?
Ya kayıp değil, Allah Allah. Çok ayıp, çok ayıp. Biraz kibar ol, kibar.
<laughs> Niye ya, manyak mısın lan? Niye kiraz olayım Allah Allah ya.
Ya geliversen karşıma. Sen söylesen ben dinlesem.
Sen de benden bir güzel dayak yesen.
Ya öyle deme. Bak sen hiç okula gittin mi? Okula gitmedin mi?
Ne?
Ya okula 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 gitmedin mi?
Vallahi hiç kuyuya falan inmedim ya.
Ya kuyu değil Allah Allah ya, okul okul. Yani hiç mektebe binmedin mi? Mektebe gitmedin mi? Mektebe gitmedin mi? Ya beni de şaşırttın ya.
<laughs> Vallahi hiç merkebe binmedim. <laughs>
Yahu okuman yazman yok mu?
He?
Yahu okuman yazman yok mu?
Vallahi kuyu kazmam yok. Allah Allah, bu ne diyor ya?
Ya okuma yazma diyorum. Okuma yazma.
Ha, anladım anladım şey he. Vallahi küreğim kazmam yok.
Yani sen hiç mürekkep yalamadın mı? Mürekkep yalamadın mı?
Ha, yaladım onu canım, yaladım ya vallahi Allah.
Ya ne yaladın Allah aşkına ya?
Bizim ahırda merkep vardı. Bizim eşek onun suratını bir güzel
Yalan. Tüh, Allah iyiliğini versin ya. Ya Allah Allah, onu demiyorum ya. Yani bir adam gelse. Oo, Karagöz beyefendi nasılsınız? İyi misiniz dese. Sen ona ne dersin?
Sana ne derim?
Olmaz.
Bana ne derim?
Ya olmaz.
Olmazsa olmaz, Allah Allah, cehennemin dibine ya.
Ya olmaz efendim olmaz. Kibar olacaksın.
Hayda, tutturdu kiraz olacaksın diye ya.
Ya çocuklar, şu Karagöz'e biraz kibarlık öğreteyim mi?
Bak bir adam bir şey sorunca öyle sana ne bana ne denmez. Çok ayıp değil mi çocuklar? Allah Allah ya. Ben de demiyorum ya.
Ya bak Allah Allah, bak benim lafımı çalma ya. Bak Karagöz'üm, bir adam gelince öyle sana ne bana denmez.
Ne diyeceğiz ya?
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim, ne buyurulur a benim canım efendim diyeceksin.
Allah Allah. Manyak mıyım lan ben? Niye öyle diyorum ya?
Ya ondan değil, kibar olacaksın işte, kibar, Allah Allah.
Ya tutturdu kiraz olacaksın diye ya.
Şimdi söyle bakalım. Evet efendim, öyledir efendim.
Ne olacak?
Ya o zaman adam olacaksın, Allah Allah, adam adam.
Ne yani, ben adam değil miyim ya? Hayvan mıyım ben ya? <laughs> Allah.
Yok canım, kibar adam olacaksın ya.
Ne söyleyeyim? Bir daha söyle bakayım.
Evet efendim, öyledir efendim.
Ne?
Evet efendim, öyledir efendim.
Ne?
Evet efendim, öyledir efendim.
Ne?
Evet efendim.
Ne?
Ya Karagöz'üm ikide bir hı mıh deyip durma ya. Allah Allah, kulağını bana ver, kulağını bana ver.
Kulağım lazım. Burnumu vereyim.
Kulağını ne yapayım ya, Allah Allah, Allah Allah. Ne yapacağım ya ben kulağını burnunu?
Dolma yapar yersin. <laughs>
Allah Allah ya, dalga geçme Karagöz'üm ya. Evet, evet efendim.
Evdedir efendim.
Evde değil yahu.
O zaman okuldadır efendim.
Ya okulu bırak Karagöz'üm.
Okulu bırakırsam sınıfta kalırım.
Ya okulu karıştırma.
Okulu karıştırırsam müdür bey de benim kulaklarımı çeker. <laughs>
Ya Karagöz'üm yapma ya. Evet efendim.
He tamam, peki peki, bir dakika, tamam kızma ya, Allah Allah. Evet efendim.
Aferin Karagöz'üm.
Aferin benim kel kafalım.
Karagöz'üm.
Ne var patlak gözüm?
Şimdi söyle bakalım. Öyledir efendim.
Ne?
Öyledir efendim.
Öyle değil, akşamdır efendim. <laughs>
Ya Karagöz'üm akşamı bırak.
Akşamı bıraktım, sabahı yakaladım.
Yahu bırak akşamı sabahı ikindiyi, Allah Allah. Öyledir efendim, öyledir efendim.
Peki peki, öyledir efendim.
Aferin Karagöz'üm.
Aferin patlak gözüm. <laughs>
Karagöz'üm.
Ne var dana gözüm?
Şimdi söyle bakalım. Münasiptir efendim de bakalım.
Ne?
Münasiptir efendim.
Hı?
Münasiptir efendim. Ağzını eğme bakalım, Allah Allah ya Karagöz'üm, ayıp ayıp.
Tamam tamam, ağzını eğmem, bacaklarını eğerim. <laughs>
Aman efendim aman. Söyle bakalım, yapma ya. Münasiptir efendim.
Münas'ın değil Ahmet'indir efendim.
Ya Karagöz'üm Ahmet'i karıştırma.
O zaman Mehmet'i karıştırayım efendim.
Ya Karagöz'üm Ahmet'i Mehmet'i karıştırma.
Tamam tamam, bağırma ya, iyi o zaman, Allah Allah. Burnumuzu karıştırırız. <laughs>
Ah ne kadar ayıp. Puh, hiç burun karıştırılır mı? Değil mi çocuklar? Ne kadar ayıp. Allah Allah, söyle bakalım. Münasiptir efendim.
Tamam tamam, bağırma ya, Allah Allah ya. Münasiptir efendim.
Aferin Karagöz'üm.
Aferin kazma dişliyim. <laughs>
Karagöz'üm.
Ne var dana gözüm?
Şimdi söyle bakalım. Ne buyurursunuz? A benim canım efendim de bakalım.
Ne?
Ne buyurursunuz? A benim canım efendim.
Ne güzel kıvırıyorsunuz a benim dansöz efendim. <laughs>
Ya öyle değil, Allah Allah Allah. Ne buyurursunuz? A benim.
Ha tamam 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 bir dakika. Burnumu yersiniz a benim efendim. <laughs>
Ya yapma Karagöz'üm. Ne burnu Allah Allah. Ne buyurursunuz? A benim canım efendim de.
Tamam bağırma ya, Allah Allah ya. Ne buyurursunuz? A benim efendim.
Aferin Karagöz'üm.
Aferin benim yeşil şortluğum. <laughs>
Karagöz'üm, öğrettiklerimi öğrendin mi?
Ördüklerini giydim evet, Allah Allah.
Ya ne örmesi Allah Allah ya Allah Allah. Evet efendim.
Ha tamam, öğrendim öğrendim. Ha nasıl, dur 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 bir dakika. Aman efendim. Aman ama kibarlığa bak bak, evet efendim. <laughs> Kibar kibar. Oo, öyledir efendim. Oy ne kadar kibarım, ne kadar kibarım.
Çok güzel.
Evet efendim, öyledir efendim.
Bak şimdi.
Evet efendim, öyledir efendim.
Bak şimdi.
Evet efendim, öyledir efendim.
Ya bir dakika Karagöz'üm, bizim çocuklar okula.
Evet efendim, öyledir efendim.
Ya her zaman söyleme.
Evet efendim, öyledir efendim.
Ya sen beni dinlemiyor musun?
Evet efendim, öyledir efendim.
Yahu ben adam değil miyim?
Evet efendim, öyledir efendim.
Ya Karagöz'üm ben hayvan mıyım?
Evet efendim, öyledir efendim.
Karagöz'üm ben eşek miyim?
Evet efendim, öyledir efendim.
Peki Karagöz'üm sen de eşek misin?
Evet efendim. Hı.
Vay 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 vay. Seni gidi idare fitilli mum bacaklı, muşmula suratlı seni. Derisi patlamış davul suratlı seni. Beni de eşek yapacaktı. Şuna bak, şuna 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 şuna. Hu Hacı Hacı. Hacı Hacı. Hu. Allah Allah Allah. Adamı öyle vurdum ki vallahi müdürün odasına kadar uçtu. <laughs> Allah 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 Allah. Uy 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 uy. Ha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Uy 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 uy. Başım ağrıdı, belim ağrıdı. Başım ağrıdı, belim ağrıdı. Allah Allah Allah, popom ağrıdı. <laughs> Allah Allah. Ya o zaman ben de gideyim. Biraz istirahat edeyim. Madem haydi size güle güle.
Gösterimiz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz aşağıda <laughs> beğen butonunu tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.